Avukatımla beraber kazandık. Malatya'mıza hayırlı uğurlu olsun. Tabii Malatya'da tüm ilçelerimizde, özellikle merkezde de oy artışımız oldu. Son yılların e, hatta Malatya tarihinin en yüksek oyunu uzun bir süreden sonra aldık. E, geçen seçimlerin çok çok üzerinde bir oy aldık. Burada en çok e, emeği geçen Yeşilyurt adayımız Alper Bey'e, Alper Güçlü'ye çok teşekkür ediyoruz. Yine Battal Gazi adayımız Sayın Ömer Karakuş'a teşekkür ediyoruz. Kale'de partimizin bayrağını hep yüksekte tutmaya çalıştı Salih Bey'e çok ayrı teşekkür ediyoruz. Kuluncak'ta Asef Zengin'e ve ekibine çok az bir oyla orada kaçırdık. Oraya ayrı bir teşekkür ediyoruz. Ve son olarak Akçadar'da Akçadar'da Doktor Vahap Şahin ve ilçe yönetimiyle çok iyi bir seçim geçirdik. Oraya da ayrıca teşekkür ediyoruz. Ve tabii Büyükşehir'de rekor oy içinde hem partimizin tüm çalışanlarına ve en çok emek verene Veli Ağbaba'ya ayrı bir teşekkür ediyoruz. Değerli, değerli Cumhuriyet Halk Partililer, partimiz son büyük kurultayında büyük bir değişim yaşamıştı. O değişimi gerçekleştiren yüzler Türkiye'nin birçok yerinde aday oldular. Veli Ağbaba da onlardan biriydi ve Malatya'da aday oldu. Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'le beraber uzun bir aradan sonra Türkiye'nin yapılan yerel seçimlerinde birinci parti Cumhuriyet Halk Partisi oldu. Hepimize hayırlı olsun. Türkiye'nin birçok büyük şehrini yönetmeye Cumhuriyet Halk Partili belediyeler devam edecekler. Yalnız bir, bir deyim kullandık. Biz ilk il başkanı olduğumuzda da söylemiştik. Biz kazanacağız ve hiç kimse kaybetmeyecek. Malatya'da her kesimin partisi olacağız diye. Son seçimde e, partimize daha önce oy vermemiş onlarca kişiyle beraber, binlerce kişiyle beraber bir Malatya İttifakı'nı kurduk ve Malatya İttifakı'nın başarısıyla bu belediyeleri aldık. Tüm Türkiye'de de Türkiye İttifakı'nın başarısıyla bugün Türkiye'nin birinci partisi olduk. Bundan sonra bizlerin görevi Malatya İttifakı'nı devam ettirmek, Malatya İttifakı'nı büyüyerek devam ettirmek. İlk genel seçimde de hem Malatya'da hem Türkiye'de partimizi birinci yapmak.
Bizlere örgütümüzde ilerleyen günlerde yine belediye başkanlarımız, tüm meclis üyelerimizle beraber bir toplantı yapacağız. Sözlerimi çok uzatmıyorum. Katılan herkese, Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek veren herkese, Cumhuriyet Halk Partisi'ni var eden ve sürekli büyümesini sağlayan, siz değerli gönül veren üyelerimize, gönül verenlere, destek olanlara ayrı bir teşekkür ediyorum. Sağ olasınız, var olasınız. Siz var oldukça Cumhuriyet Halk Partisi büyüyerek var olacak.
Sevgili basın mensupları, çok değerli arkadaşlarım, ben de hepiniz öncelikle teşekkür ediyorum. Basın toplantımızı katıldığınız için, böyle bir yoğun bir kalabalıkla bir basın toplantısı geçirdiğim, gerçekleştirdiğimiz için çok teşekkür ediyorum. Öncelikle bu yolda beraber yolculuk ettiğim tüm arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum. Hepsi çok önemli görevler yaptılar. Hepsi çok önemli işler yaptılar. Ben isimlerini birazdan tek tek sayacağım ama onlar çok iyi işler başardılar. Bugün deprem yaşamış bir kentte tekrar yeniden heyecan olduk. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. İkinci yüzyılın yeni lideri Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'i yürekten kutluyorum. Yürekten kutluyorum. Türkiye yeni bir aşamaya geçti. Yeni umutlar Türkiye'nin her yanında yeşerdi. Ve bu umudun yeşertilmesinde Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'in çok büyük emekleri var. Yüzde yirmi beş cam tavanı kıracaktık diyordu. Tuzla buz edecektik diyordu. Ve yüzde yirmi beşlik cam tavan tuzla buz oldu. Ve Cumhuriyet Halk Partisi bin dokuz yüz yetmiş yediden sonra ilk kez birinci parti oldu. Malatya'dan tüm emekçilere, başta Genel Başkanımız olmak üzere herkese şükranlarımızı sunuyoruz. Hem tarihi bir başarı birinci partiyiz, hem de tarihimizde olmadığı kadar Cumhuriyet Halk Partisi belediye kazandı. Değerli arkadaşlar, değerli dostlar, bir seçim kampanyası yürüttük. Bugün buraya yürüyerek geldim. Birkaç dostumuzla, arkadaşlarımızla, hiç tanımadığımız gençlerle kucaklaştım.
Bir seçimi sayısal olarak kaybettik ama gönülleri kazandığımızın farkındayım. Gönülleri kazandık. Ben buradan gönüllerini kazandığım gençlere selamlarımı yolluyorum. Çocuklarımızın gözlerinden öpüyorum. Öyle bir kampanya oldu ki Türkiye'de belki benzeri yok. Malatya'da eskiden birbirine mesafeyle bakan, belki birbirine yan yana durmayan insanlar bu seçim döneminde birleştiler. Bozkurt işareti yapan gençle Zafer işareti yapan çocuğumuz, Rabia işareti yapan kız kardeşimiz yan yana geldi ve bu kampanyaya destek verdi. Biz bir şeyi başardık. Çok net söylüyorum. Tüm ön yargıları tuzla buz ettik. Bugün başörtülüsü başörtüsüzü, bıyıklısı bıyıksızı tüm Malatya birleşti. Bu sonuç bizim bin dokuz yüz yetmiş yediden sonra Malatya'da aldığımız en yüksek oy. En yüksek oyu aldık ve bugün o tabloya bakıyoruz ki, bu tabloya bakıyoruz ki Malatya bir tarih yazdı. Genciyle, kadınıyla bir tarih yazdı. Her siyasi görüşten bütün kadınlara teşekkür ediyorum. Kadınların emeği çok bu işte. Gençlerin emeği çok gençlerin. Ama o kadar umutluyum ki, o kadar mutluyum ki yeni yetişen gençlerimiz, çocuklarımız bu işi kavramış durumda. Malatya'nın neye ihtiyacı olduğunu biliyor herkes. Malatya'nın birliğe ihtiyacı var, Malatya'nın beraberliğe ihtiyacı var. Benim üzerimdeki yük bir kat daha arttı. Bundan sonra herkes bilsin ki kapım sonuna kadar herkese açık. Milliyetçilere sesleniyorum. Onların milletvekili var artık Malatya'da. Muhafazakarlara sesleniyorum. Onların bir milletvekili var Malatya'da. Liberallere sesleniyorum. İyi Partilere sesleniyorum. DEM Partisi'ne oy verenlere sesleniyorum. Vatanını seven, milletini seven, bayrağını seven herkesin bir milletvekili var. Bundan sonra çok daha fazla çalışacağım. Bazı beldelere, bazı köylere bakıyoruz. Hiç oy almadığımız köylerden, beldelerden, mahallelerden ciddi oy almışız. Ve gittiğimiz her yerde gençler, insanlar bizi kucaklayarak, koşarak karşıladılar. Sırtımızdaki yükün farkındayız. Bizim bu elde etmiş olduğumuz sonuç, Malatya'daki sonuç bir matematikle hesaplanamaz. Bir siyasetle de hesaplanamaz. Malatya kendi geleceğine sahip çıkmaya çalıştı. Malatya kendisine sahip çıkmaya çalıştı.
Malatya'da kaybetmedik, birbirimizi yeniden kazandık. Bizim başarımız bu. Hep beraber birbirimizi fakir zengin, solcu sağcı, Kürt Türk birbirini tekrar kazandı. Malatyalılar ruhu kazandı. Ne dedim buraya ilk geldiğimde aday açıklandığında ben bir Malatya milliyetçisiyim. Diyorlar ki ne zaman gideceğim? Hiç gitmeye niyetim yok. Kimse kusura bakmasın. Malatya'dayım. Çalışmaya devam edeceğim. Sizlerle beraber olmaya devam edeceğim. Malatya'nın ne sorunu varsa, ne dersi varsa çözmeye de devam edeceğim. Maalesef bu dönemde parti içi rekabeti Malatya meselesinden, Malatya meselesinin önüne koyanlar da var. Onlara bir şey demiyorum. Sayılarını biliyorsunuz, kimler olduğunu siz biliyorsunuz Malatya'da. Kimler olduğunu biliyorsunuz. Maalesef siyasi rekabeti Malatya meselesinin önüne koydular. Onlar üzülsünler, onlar bu birliktelikte yer alamadılar. Sayılar çok değil, onu söylemek istiyorum. Sayılar çok değil. Kendi içimizle ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, burada hepimiz belediye başkanlarımız Cumhuriyet Halk Partisi sayesinde belediye başkanı, milletvekili Cumhuriyet Halk Partisi sayesinde milletvekili, o büyük kurucu, kurtarıcı Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu partinin sayesinde hep beraber burada varız. Bazen bayrak değişimi oluyor. Hiçbirimize bu koltuklar baki değil. Hiçbirimize bu koltuklar baki değil. O koltuklarda oturup sonra partisine yanlış yapan, partisinin milletvekiline, örgütüne, arkadaşlarına hakaret edenleri de sizlerin vicdanına havale ediyorum. Hele hele, hele hele partinin on beş yıl belediye başkanlığını yapıp İstanbul'da gelip burada partinin aleyhine çalışanları da sizlerin vicdanına havale ediyorum. Ömründe Arguvan'ın kapısını açmamış ama belediyenin kapısını açmamış ama Arguvan'da Cumhuriyet Halk Partisi kaybetsin diye yirmi beş otuz yıl belediye meclis üyeliği yapanları da sizlerin vicdanına havale ediyorum.
Bugün, bugün bir kucaklaşma zamanı, bir kucaklaşma zamanı. Değerli arkadaşlar, Malatya'nın her yerine fideler ektik, fidanlar diktik. Sevgi, to- sevgi tohumları attık. Bunlar yeşeriyor. Daha çok umutluyuz, daha çok mutluyuz. Arapgirinden Pötürgesine, Darendesinden Kuluncağına kadar her yerde gençlerin ekmiş olduğu, gençlerle birlikte ekmiş olduğumuz tohumları görüyorsunuz. Şunu herkes bilsin ki, şunu herkes bilsin ki bu tohumların yeşermesi için gece gündüz demeden var gücümle çalışmaya devam edeceğim. Malatya için çalışmaya devam edeceğim. Sizler için çalışmaya devam edeceğim. Malatya benim memleketim, Malatya benim aşkım. Biraz önce çocuklarla görüştüm, gençlerle görüştüm. Şunu görüyorum sokaklarda, buraya biraz önce anlattım. Gençlerle buluştum. Acaba dedim gençler buluşunca böyle yanıma kırk elli kişi toplandı. Acaba bir Nisan şakası mı yapıyorlar? Seçimi ben mi kazandım diye düşünmeden <laughs> edemedim. Gönülleri kazanmışız. Bir çığır açtık Malatya'da. Malatya genç değişen bir ilimiz biliyorsunuz. bin dokuz yüz seksen dokuzda da rahmetli hemşerimiz Özal'ın partisi en geç Malatya'da kaybetmişti. Biz Malatya'nın dertlerini, sorunlarını takip etmeye devam edeceğiz. Sorunları takip edeceğiz. Ben rakibim Sami Er'i de kutluyorum. AK Parti'yi de kutluyorum. AK Parti'ye oy verenleri de kutluyorum. Hayırlı olsun dileklerimi iletiyorum. Ama bir şey de söylemek istiyorum değerli arkadaşlar. Ben ömrümde bırakın bir kirli ilişki içinde olmayı, bilerek bir kirleri sıkmadım. Sosyal medyada maalesef muhalif troll gözüküp paylaşım yapanların o alçakça paylaşımlarını buradaki siyasetçiler kullandı. Onları da Malatya'nın vicdanına havale ediyorum. Masa görüntülerinden, montajlanmış masa görüntülerinden medet ummaya çalıştılar. Şunu bilin, hiç haram yemedim. Bundan sonra haram yiyen de gırtlağında, boğazında, boynunda kalsın. İftira attılar. Mecliste efendim terörist sokmuşum. Meclisi ben yönetmiyorum. Meclisi AK Partili meclis başkanları yönetiyor. Kim bir teröristin elini sıkmışsa Allah onun belasını versin. Kim teröristi meclise sokmuşsa onun Allah belasını versin. Bela okumayacağım ama. Bunları iftirayla söyleyenlerine Allah bin türlü belasını versin.
Bunların hepsi iftira, hepsi yalan. Bir tek şey kanıtlasınlar. Bir tek kirli ilişkimi, bir tek kötü ilişkimi kanıtlasınlar. Bırakın siyaseti bırakmayı, kafama sıkarım demiştim. Şimdi aynı şeyi söylüyorum. Hiç sizi mahcup etmedim, Malatya'yı mahcup etmedim, Malatyalıları mahcup etmedim. Bundan sonra da hiçbir Malatyalı'nın yüzünü yere eğdirmeyeceğim. AK Parti Belediye Başkanı Sami Er'in de vaatlerini takip etmeye devam edeceğim. Ben iyi günde kötü günde burada oldum, burada olmaya devam edeceğim. Depremde Türkiye'nin her yanından belediye başkanları geldi, meclis üyeleri geldi, Malatyalı hemşerilerimiz geldi, Van'dan Edirne'ye kadar. Buraya gelmeyenler de var. Ama Malatya takdirini ondan yana kullandı. Tüm Malatyalıların da canı sağ olsun. Ama sorunlar, dertleri takip etmeye devam edeceğimizi bilmek istiyorum, söylemek istiyorum. Bir iddialı kampanya yürüttük değerli arkadaşlar. Bir iddialı kampanya yürüttük. Sokaklarda yürüyemedik. Otobüsle gezdik. Otobüsün Kışla Caddesi'nin başından A V M'nin önüne iki saatte geldiğimizi biliyorum. Cumartesi on ikide çıktığımız Kışla Caddesi'nden yola dört buçukta A V M'nin önüne gerek tamamlayabildik. Tam dört buçuk saatte geldik. Bunu bütün Malatya gördü. Müthiş bir kampanya yaptık. Ben kampanya ekibinin hepsine çok teşekkür ediyorum. Şimdi Yazıhan'dan başlayarak sözlerimizi tutmaya devam edeceğiz. Göçer Başkan. Ne söz verdiysek o. Yalan yok. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Yazıhan'ı Sosyal Demokrat Belediye ile tanıştıracağız ama Veli Ağbaba'nın eli hep omzunda olacak, hep yanında olacak. Verdiğimiz söz söz. Ne söz verdiysek. Doğanşehir Belediye Başkanımız Mehmet Bayram. Hiç merak etme, hiç merak etme. Türkiye'nin bütün belediyeleri sizin için çalışacak. Sizin başarısıyla uğraşacak. Hiç merak etmeyin. Doğanşehir'in üzerinde de sürekli Veli Ağbaba'nın el olmaya devam edecek. Arguvan'da biraz hakkımız inkar edildi ama Arguvan'a hakkım sonuna kadar helal olsun. Ne dediysek Arguvan onu yapmaya çalışacağız, devam edeceğiz. Arguvanları da kutluyorum. Sadece sen değil, Arguvan'ı da kutluyorum. Hiçbir şeye teslim olmadı Arguvan. Onları da kutluyorum. Teşekkür ediyorum. Elimiz üzerinde olmaya devam edecek. Sevgili Arapgir Belediye Başkanımız Haluk Cömertoğlu'nu kutluyorum. Haluk Başkan bir, nerede eksiğin varsa yine Veli Ağbaba senin yanında olmaya devam edecek. Bütün kardeş belediyelerle beraber olacağız.
Mehmet Şerif Başkan bizim geçmişte çok emek, emeğimizi çekmiş. Biraz dinlendirdik onu, biraz enerjik olsun diye. Şimdi Hekimhan Belediye Başkanımız. Ona da burada huzurlarında söz veriyorum. Tüm Hekimhanlara söz veriyorum. Hekimhan işinde ne gerekiyorsa Veli Ağbaba gövdesini koymaya devam edecek. Yanlış bir ifade kullanmayan da yine. A haber falan çeker. Yanınızda olmaya devam edeceğim. Burada Akçadağ'ı az bir oyla kaybettik her seçimde olduğu gibi. Ben Doktor Vahap Şahin'e teşekkür ediyorum. Vahap Şahin'e de teşekkür ediyorum. Güzel bir mücadele verdi. Deneyimli bir arkadaşımız. Sevgili kardeşim, birlikte yol yürümekten mutlu olduğum sevgili Alper Gürsoy'a çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha çok uzun yol, yollar yürüyeceğiz beraber. Sevgili Asef, nerede Asef? Asef Kuluncak'ta uğraştı, dilini çalıştı. Ama olsun gönülleri kazandı. Ona teşekkür ediyorum. Kalede Salih arkadaşımız, kale bizim en zorlandığımız yer. Geldi, ben orada kaleye hizmet edeceğim dedi sevgili Salih kardeşim. Bir farkındalık yarattı, onu da kutluyorum. Battal Gazi adayımız Ali Karakuş'la mücadele etti, onu da kutluyorum. Ayrıca burada sizden bir alkış istemek istiyorum. Burada örgütün emekçileri var, onlara hep beraber alkışlayın. Hekimhan İlçe Başkanımız hepsi Yazıhan, Doğanşehir, Kuluncak, Darende, Kale, Battalgazi, Yeşilyurt, Hakan nerede? Akçadağ, Arguvan, onlara da bir güçlü alkış yapın ilçe başkanlarımıza. Kadın kolları başkanlarımıza da çok daha kuvvetli bir alkış yapın. Gençlik kolları başkanımız İbrahim nerede? İbrahim'e, eski yeni tüm yöneticilerimize, il başkanlarımıza, ilçe başkanlarımıza, gönlü yüreği burada olan eski belediye başkanlarımıza, kendi seçim kampanyaları gibi çalışan belediye başkanlarımız da var. Ali Seydi Millioğlu burada, Mustafa Çiçek burada, Cengiz Özdemir burada. Onlara da huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Onlar da kendine adaymış gibi çalıştılar. Ben bu dönemde birçok farklı etkinlik yaptık. Ramazan bir kampanya değil ama Ramazan etkinliği yaptık. Ramazan tırıyla çocuklarımızı eğlendirdik. Herkesin yanında yer almaya çalıştık. Şuradan söyleyeyim sevgili gençler, ben Malatya'yı konserler ve festivaller şehri yapacaktım. Ama sözüm söz, Malatya merkezde bir güçlü festival, güçlü festival değilse bile bir güçlü konseri gençlerimiz için yapacağız.
Arguvan Türkü Festivali çok güçlü yapacağız. Arapgir bağ bozumunu çok güçlü yapacağız ama Arapgir'e bir iki projemiz daha var. O Kozluk çayını tüm Türkiye tanıyacak. Orada kamplar yapacağız. Gençlik kampları yapacağız. Hekimhan'ın çok şeyi var ama Ceviz ve Maden Festivali'ni bu yıl Hekimhan'da yapacağız. Arguvan Türkü Festivali'ni inşallah bir gününü Malatya'da yapacağız. Onu bir gün Malatya'da yapacağız. En büyük hayallerimden birisi oydu. Doğanşehir'in ne isterseniz var. Elma mı istersiniz, tütün mü istersiniz, fasulye mi istersiniz? Ama benim önerim tütün festivali yapalım. Siz içmeyin ama doğru olur mu bilmiyorum tütün festivali. Ben ayrıca burada dün akşam yazı, yazıhana, yazıhana beraber karar vereceğiz Abdülvahap Göçer'le. Abdülvahap Göçer'le beraber karar vereceğiz. Abdülvahap Göçer de çok zor koşullar altında bir siyasi mücadele yürüttü ve başardı, onu da kutluyorum. Değerli arkadaşlar, hepimizin beklentisi çok yüksekti. Hepimiz bu seçimi kazanma umuduyla girdik. Heyecan da öyleydi ama sonuç bu. Ama lütfen bu ittifakı devam ettirin. Lütfen ben bunu yapacağım. Ben diyorum bakın, sonuna kadar beni yolda karşılayan, ömründe Cumhuriyet Halk Partisi'nin önünden geçmeyen ama annelerini, babalarını Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Veli Ağbaba'ya oy verdirmek için uğraşan gençlerin, gençler için çalışacağım. Hiç ayırmadan sizden ricam o, buradaki herkese söylüyorum. Malatya bir barış sağladı. Başörtülü, başörtüsüz. Ülkücü, muhafazakar, sosyal demokrat hep bir yerde buluştuk. Bir umut açtık. Umudumuz var. En büyük kazancımız gençlerin yüreğindeki umut, çocukların gözlerindeki sevinç. En büyük kazancımız o. Bunu sürdüreceğiz. Sizden ricam o. Ben de sizin için çalışmaya devam edeceğim. Malatya için çalışmaya devam edeceğim. Hep iyi günde, kötü günde yanınızda yer almaya devam edeceğim. Ben tekrar çok teşekkür ediyorum. Burada dün ne olur ne olmaz diye Ankara'dan atladı geldi. İsmini en sona bıraktım. Sevgili kardeşim, eski Yüksek Disiplin Kurulu üyesi, hemşerimiz, Malatya'da abisi var, kardeşi var. Kendisi daha önce Tunceli'de milletvekili adayımızdı. Parti meclis üyemiz sevgili Saniye Gülbarut'a teşekkür ediyorum. Sevgili Genel Başkan Yardımcımız Ulaş Karasu'ya da teşekkür ediyorum. Ben müsaade edin birkaç teşekkür daha Malatyalıların adına yapmak istiyorum. Sevgili Hasan Kara burada Malatya için çalışmaya devam ediyor. Ona çok teşekkür ediyorum. Hasan nerede?
Sevgili Özlem, tam bir Malatyalı artık, herkesi o da ismiyle tanıyor. Sevgili Özlem Hanım'a da teşekkür ediyorum, Özlem Akyılmaz'a. Sevgili Gaffar Çiçek'e teşekkür ediyorum. Onun da çok emekleri oldu. Gece gündüz durmadan çalıştı. Yine bu süreçte birçok gençlerimiz çalıştı. Gençlik kollarına yeniden bir alkış yapalım gençlik kollarına. Benimle bu seçim döneminde çalışan Barkın Ulutaş'a, Turgay Gence, Hasan Öksüz'e, Tarık Kara, Müslüm Özen'e, Müslüm Özen Tom Mayıslar oldu artık. Otobüsün şoförü Şahin Erdem'e, İPA'dan Esra, Necla ve Erdal'a, İstanbul Planlamacısı geldi bir ay çalıştı, onlara çok teşekkür ediyorum. Sevgili Enes nerede? Enes hala video çekiyor. Sevgili Enes kardeşime, Yusuf'a, Bünyamin'e, Cengiz'e, Kültür ve Sanat Tırı ekibimizin başta Eymen olmak üzere arkadaşımıza, sevgili Ahmet'e çok teşekkür ediyorum. Efe'ye teşekkür ediyorum. Elif'e teşekkür ediyorum. Dilşat'a teşekkür ediyorum. İl Başkanımız Barış Yıldız'a da bir özel alkış istiyoruz. Enver bilir, benim kahrımı çekmek o kadar kolay değildir. Öyle mi? Öyle mi? Ha? Ha, bir de gitti mi Emre Şam? Emre Şam bizim eski parti meclis üyemiz. İsviçre'de önemli bir firmada çalışıyor. Önemli bir firmada çalışıyor. Burada geldi on gün boyunca, on gün boyunca, on beş gün boyunca Gaffar'la tabela diktiler, tabela indirdiler. on kilo zayıflamış olarak İsviçre'ye yolladık onu. Ona da teşekkür ediyoruz. Faruk'a teşekkür ediyoruz. Tabii ki sevgili Hüra Baba da burada. Hüra Baba'ya da teşekkür ediyoruz. O benim Cemile sana değil ama Nermin'e teşekkür ediyoruz. Onu en sona söyleyeceğim ya. Acele etmeyin. Çok güzel dostluklar oldu. Çok teşekkür ediyorum. Bir de bizim en baş danışmanımız var. Biliyorsunuz protokol sona doğru sayılır. En baş, en baş danışmanım benim sevgili Ecem burada. Onu da kuvvetli bir alkışlayın. Hı? Hepiniz çok teşekkürler. Umudu büyütmeye devam edeceğiz. Çalışmaya devam edeceğiz. Türkiye bugün bahara gerçekten başladı. Artık yeni özgürlüklerin, yeni heyecanların, yeni umudun başladığı bir günle karşı karşıyayız. Tarihi bir ana tanıklık ediyoruz. Ben hep söylüyordum, sözlerimi öyle bitireyim. Ayrıca bir de Y D K üyemiz, onu unuttum. Y D K üyemiz Esin Temel'e de teşekkür ediyorum. O da çok çalıştı burada. Anamın duası hep öyleydi. Hayırlı size nasip et, hayırlı değilse bir sebep buluyordu. Demek ki hayırlı değilmiş. Malatya kazansın, Malatya için hayırlısı olsun. Ben herkese çok teşekkür ediyorum. Hakkım varsa Malatya'ya, tüm Malatyalılara helal olsun. Hepiniz tekrar saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Ayrıca burada burada ismini bilmediğimiz, ben çoğunu tanıyorum ama gelen giden misafirlerimiz de çok oldu. Onlara da teşekkür ediyorum. Ben bir görevlendirmeyle buraya geldim. Partim ne emrederse o. Özgür Özel'in talimatıyla geldim. M Y K'nın talimatıyla. Onlara teşekkür ediyorum. Ama sizden ricam hep birlikte kendinizi, burada bulunanları, bulunmayanları, belediye meclis üyelerimizi, yeri, geride, ileride çok çalışan arkadaşlarımızı ve kendinizi lütfen kuvvetli bir alkışlayın. Sen, hiç Berivan'ın ismini Ece sen Berivan'ı söylemiyorsun.